Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram üzerinde ne kadar süre geçirdik, gün içerisinde ne kadar saatimizi, ne kadar dakikamızı burada harcıyoruz, bunu nasıl öğrenebiliriz? Instagram'ın böyle bir özelliği var arkadaşlar. Bunu anlatacağım sizlere şimdi. Öncelikle Instagram'ımızı açıyoruz. Hemen sağ alt köşedeki profil linkimize tıklıyoruz arkadaşlar. Profilimiz bu şekilde açılıyor. Bu arada arkadaşlar Nasıl Oluyor'un Instagram sayfası da var. Burayı takip edebilirsiniz. Buradan da paylaşım yapıyoruz. Profilimize girdikten sonra sağ üstteki menü seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada açılan sekmede hareketlerin bölümü var. Hemen buraya tıklıyoruz. Daha sonra burada iki seçenek var. Bağlantılar ve süre. Süreyi seçiyoruz. Süreyi seçtiğimizde gün içerisindeki ortalama Instagram kullanım dakikamızı buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Hatta görüntülemekle de kalmıyoruz. Bildirim ayarları ve günlük hatırlatma diye ayarlar kısmı var arkadaşlar. Burada günlük hatırlatma ayarla diye bir bölüm var. Buraya tıkladığımızda mesela günlük üç saati aştığımda beni uyar diye bir hatırlatma koyabiliyoruz arkadaşlar. Bu da sizin Instagram'da kalma sürenizi takip altına almanızı sağlar. Çok fazla zaman ayırıyorsanız bunu kullanmakta fayda var arkadaşlar. Çok fazla süre Instagram'da geçirmek istemeyenler için özellikle bu şekilde günlük hatırlatma koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ayrıca üstüne tıklayarak gün gün kullanım detaylarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Evet, bu kadar kolay şekilde görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.